Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere iPhone'dan gelen konumu togg 10x'imizden gez uygulamasına nasıl yansıtıyoruz onu gösteriyorum. Buraya tıklıyoruz. Gelmiş bir konum bakın. Buradaki araba işaretine tıkladığımızda burayı Google Maps ile açıyoruz. Net görünüyor diye düşünüyorum. Google Maps ile açıyoruz. Bakın burada konumumuz görünüyor. Şimdi bizim bu konumu kopyalamamız gerekiyor. Konuma tıkladık. Şuraya tıkladığımızda bakın gelmiyor. İkinci tıkladığımızda, tekrar tıkladığımızda şu anda şunu kopyalayabiliyoruz. Basılı tuttuk arkadaşlar. Şöyle. Tümünü seç dedik ve bunu kopyaladık. Daha sonra geldik gez uygulamamıza. Şimdi gez uygulamamızı açtık. Şurada gez uygulamamız var. Gez uygulamamızın arama yerine bunu yapıştır diyoruz. Yapıştırdık. İzin ver diyor. İzin verdik. Bakın o konumu şu anda buldu. Hop, bitti. Burayı seçtik şu anda biz. Ve bakın geldi ekrana. Şimdi git diyoruz. Git dediğimizde bakın şurada T10x'ime yönlendir diye bir seçenek var. Buraya tıkladığımızda başarıyla gönderildi. Şimdi buraya bakın gördüğünüz gibi orası geldi. Yaklaştıralım, şurayı gördük. Şimdi burayı netleştirdiysek şuraya tıklıyoruz. Daha sonra rotalar diyoruz. Ve bekliyoruz ve git dediğimizde artık gördüğünüz gibi konumumuz arabamızın ekranında net bir şekilde görülüyor. Artık telefona bakmak zorunda değiliz. Bu kadar kısa sürüyor. Videoyu hiçbir yere durdurmadım arkadaşlar. Direkt olduğu gibi çektik. Bu kadar. Birazdan da Android telefonda nasıl yapıldığını göstereceğim.